Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Bugün Aksaray ili Ağaçören ilçesi Çatalçeşme Köyü Muhtarı Salih Çetin ile röportaj yapacağız. Muhtarımız ilçenin en kıdemli muhtarlarından bir tanesi.
Doğrudur.
5. dönem seçildi. Doğru mu efendim?
5. Evet.
Evet. 5 dönemde karşınıza aday çıktı mı muhtarım?
Dördünde çıktı, birinde çıkmadı hocam.
Evet. 4 seçimde o aday vardı. En son seçimde mi çıkmadı?
Hı hı. En son seçimde çıkmadı.
Evet. Sayın izleyiciler, aslında en son seçimde birçok yerde hep adaylar çoğaldı. Neden? Muhtarların aylık ödenekleri artırıldı. Doğru mu efendim?
Aynen, aynen, aynen.
871 lira oldu. İşte Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi de <coughs> muhtarların özlük haklarının iyileşmesi için kurulduğumuz günden bu zamana kadar mücadele ettik. Gördüğünüz gibi muhtarların SSK primlerini devlet yatırmalı dedik. İlk muhtar seçildiğinizde kaç liraydı efendim? Muhtarların aylık ödenekleri.
Vallahi şu anda çok hatırlamıyorum da 2 lira falan bir civarında, 2 veya 3 lira.
2 lira 50 kuruş dedi arkadaşımız. Sizin de hemen hemen devreniz o.
Ya öyle bir şey. Yani.
Muammer abi.
Evet, 2 lira falandı, evet.
2 liraya 50 kuruştu sayın izleyiciler.
Doğru.
Biz gazetemiz yayın hayatına başladığında da 280 ile 300 Türk lirası arasındaydı sayın izleyiciler. İşte ilk önce Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakan da o zaman Recep Tayyip Erdoğan iki defa %100 artırdı. Doğru mu efendim?
Doğrudur. Doğrudur.
871 lira olmuştu. Biz kurulduğumuz günden beri muhtarların aylık ödeneklerinin asgari ücretten eşdeğer olmasını istiyorduk. O zaman asgari ücrette 902 liraydı. Sağ olsun eski Başbakanımız Ahmet Davutoğlu da 1 Kasım seçimlerinde söz verdi.
Evet.
940 lirayken asgari ücret seviyesine yükseldi. Yeterli mi? Rahatladı mı muhtarlarımız efendim?
Vallahi hocam şimdi muhtarlık işi, maaş için muhtarlık yapmak bence hoş bir şey değil.
Evet.
Bu zevk ve gönül işidir.
Evet.
Hizmet tabii. 3 de olsa, 5 lira da olsa, hiç de olmasa hizmet bir şeydir yani. Ücret falan işi değildir o.
Evet.
Ama tabii ki bir de en azından sigortan yatıyorsa o da güzel bir şeydir yani.
Emekli oldun mu muhtarım?
Yok, olmadım.
Olmadı.
Olmadı.
5. dönem nasıl olmadı muhtarım?
Şimdi <clears throat> 5.
20 yıl, 22 yıl, 22,5 yıl bitti.
dönem nasıl olmadım? Evet. Valla bazı arkadaşlarımız var. 10 yıldan emekli oluyor.
Evet.
Türkiye'de daha bazı şeyler daha hiç düzelmedi bunlar. Bunlar çok
Abi ilk kaç yılında muhtar seçildiniz?
94.
94'te SSK Bağkur girişiniz varsa siz 5000 iş gününe tabisiniz.
Evet.
Doğru mu efendim?
Benim bir herhalde bir günüm askerliğimde yatırdım ben.
Geçmiş abi sen yatırmadın mı, doldurmadın mı?
İki yılda çok doldurdum ama yaş bekleyeceksin diyor.
Doldurmuşsun ya çoktan yani.
Şimdi benim çok bildiğim arkadaşlarım var.
Kaç yaşındayız abi?
Ben şu anda 48 yaşındayım.
48 yaşıtmışız sayın izleyiciler muhtarımla. Benim sigorta girişim 1983'tü sayın izleyiciler.
Evet.
Muhtarımdan 11 yıl önce SSK evet girişimiz var.
Evet, evet. O çok fark ediyor işte. Şimdi hocam bir de şu oluyor.
Vatandaş gitmiş 80'li, 85'li yıllarda bir gün bir yerde bir çalışmış.
Evet.
Bir gün sigortası çıkıyor.
Yok ben fazla çalıştım.
O bir gün yok yok siz fazladır yani siz demiyorum.
Evet. Evet.
Benim çok da tanıdığım insanlar var.
Doğru.
10 sene 3600 iş gününden emekli olanlar insanlar var.
Doğru. 3600 evet. Var.
Ama sen burada 25-30 yıl yatırıyorsun. Ondan sonra devlet diyor ki sana yok olmaz. Niye? Yaş bekleyeceksin kardeşim. Ha ben de şunu diyorum.
Evet.
Vatandaş bir gün çalıştıysa bir günü sayacaksın yani bunu.
Evet.
Ama tutup da ha ya da emeklilik diyeceksen 25 yıl.
Evet.
25 yıl bir fiil primini yatıracaksın. Ondan sonra zaten 25 yıl prim yatıran insan en azından 50 yaşında olur.
Evet.
Ama öbür taraftaki adam 45 yaşında, 46 yaşında, 43 yaşında bildiğim insanlar milyonlarca sayısı var. Emekli olmuş.
Evet.
Ama ben bu tarafta 25-26 yıl yatırıyorum. Daha benim 5 senem var biliyor musun?
Evet. Ben 27 yıl 2 ay üzerinden emekli oldum sayın izleyiciler.
Evet.
Onu da burada belirteyim.
Şu anda ben 53 yaşından gün alacağım. 53 yaşında ne var şimdi?
O zaman emekli olacaksınız. 48, 5 yıl, 5 yıl var.
4 sene.
Gün aldıktan sonra 4,5 yıl falan var.
5 sene var. He.
Evet sayın izleyiciler.
Daha 5 sene. Şimdi kaç sene oluyor? Bir de 2 yıl askerlik yatırdım ben.
Evet.
20 kaç oldu?
22,5, 24,5, 24 sene, 24,5 yıldır.
22, 23'tü. 25 yıl yatırıyorum bak. 25 yıl.
Tamamen yatırdınız mı efendim bu muhtarlık süresince?
Evet birebir halen yatırıyorum bak. Bir sigortaya geçtim şu anda bizim ticari kooperatifimiz he.
Evet. Son 3 yıl sigortaya geçmeniz lazım. Evet, çok güzel.
3 değil.
Son 3,5 yıl sigortaya geçersen sigortaya.
Ben 2011'de geçtim.
Evet.
Evet ilk 2011 yılında geçtim.
Yani sizin aylığınız diğer arkadaşlara göre yüksek olur.
Daha aksine düşük oluyor da.
Neden efendim?
<laughs> İşte bilmiyorum devletin işte bunlar nasıl hesabını yapıyorlar, nasıl ediyorlar. Şu anda
Bağkurlar şu anda 1000 lira civarında alıyor.
şimdi hocam şu anda biri benim kardeşim.
Evet.
70'li yıllarda gitmiş İzmir'de o zaman İzmir deriz çalışmış.
Evet.
Efendim ilk bir gün sigortası çıkmış oradan.
Evet.
Bundan yararlandı. Adam 10 seneden emekli oldu.
Evet.
3600 iş günden.
Evet.
Şu anda aldığı maaş 1450 lira.
Evet.
10 yıl yatıran 1450 lira alıyor.
Evet.
Öbür taraftaki adam 25 yıl yatırıyor, 1100 lira alıyor.
Evet, burada Başbakanımız Binali Yıldırım'a seslenmek istiyorum. İşte muhtar arkadaşım gibi Türkiye'de birçok vatandaşımız ve muhtarımız da var. Türkiye'de 52 bin civarında muhtarımız var sayın izleyiciler. Birçok muhtarımız da aynı muhtarımla aynı pozisyonda. Doğru mu efendim? Onun için yani 20 yıl yatırmış.
Birçok insan var yani.
3, kaç bin?
20 yıl değil, ben 25 yıl artı 5 daha yatıracağım 30 yıl.
25 yıl oluyor. Evet. 30 yıl, evet.
53 yaşında emekli olacağım.
Yatırmak zorunda mısınız yani şimdi? Priminiz dolmuş, prim gününüz dolmuş sizin.
Mecbur. Evet.
5000 iş gününe tabisiniz.
Yatırıyor. Şimdi muhtar olduğum süre hocam ben şimdi 2011'de sigortaya geçtim.
Yatırmak zorundasın.
3,5 yıl ya.
Evet.
Kaç yıl oluyor 2011'den? 5 sene.
Evet.
5,5 sene yatırıyorum ben. 7. ayında geçtim. Yok 6.
Evet.
ayda. Şimdi ben bunu sigortaya durdurduğum zaman otomatikman Bağkur devreye geçiyor.
Evet.
Muhtarlık yapıyorsun ya.
Evet. Durduramazsınız. Doğru. İşte bu konuya da Sayın Başbakanımızdan bir düzenleme getirmesini istiyoruz.
Durduramıyorsun yani.
Yani arkadaş prim günü dolan arkadaşların yaşı beklememesini istiyoruz.
Hep bekliyor hocam.
En azından prim günü dolan arkadaşların SSK şeyini bir yerde çalışmıyorsa da, doğru mu efendim?
Aynen.
Durdurulmasını istiyoruz. Muhtar arkadaşlarımız işte neydi? Eski muhtarların hepsine saygı duyuyoruz.
Birçok arkadaşımız bizi aradı, tebrik etti. Bu aylık ödeneklerin artması konusunda. <clears throat> İnanıyor muhtarım, size de soruyorum samimi olarak. Muhtarların aylık ödeneklerinin asgari ücret seviyesine yükseleceğine hiç aklınız eriyor mu efendim? Yani aklınıza getiriyor musunuz? Bu seviyeye çıkabileceğini düşünüyor musunuz?
Mümkün değil hocam.
Evet.
Yani şimdi Allah razı olsun.
Çünkü
Ha ben az önce bir şey söyledim ya.
evet.
Yani maaş için muhtarlık yapılmaz.
Yapılmaz. Eski muhtarlara saygı duyuyorum çünkü bir muhtar olacak adam bulamıyorlardı köylerde.
Bu gerçekten <laughs>
Çünkü muhtarlarımız mutlak köyün ileri geleninde, halı vakti yerinde olan, misafir geldiğinde, bir devlet görevlisi geldiğinde ağırlayabilecek insanlar hep muhtar oldu.
aynen.
Doğru mu efendim?
Aynen, aynen hocam.
Yani hep bunlar gönül işiydi sayın izleyiciler. Muhtarların özünde de halka hizmet var arkadaşlar. İşte eski muhtarların tamamını ben çok tebrik ediyorum. En çok da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ni eski muhtarlarımız destekledi. Onu da buradan belirtmek istiyorum ama biz de onları ne yaptık? Ekonomik olarak rahatlamalarını vesile olduk. İşte gördüğünüz gibi canlı röportaj yapıyoruz. Hem devlet yetkililerimiz izliyor. Yurt dışındaki bütün vatandaşlarımız bu röportajları izliyor. Memleketine özlem duyuyor. Köyünün ismini yazıyor. Bu röportaj internette çıkıyor.
Şimdi hocam bir de Allah Tayyip Erdoğan'a uzun ömürler versin.
Amin.
Ben onun hastası olan bir insanım.
Evet. Bir de anınız var. Onu da anlatmanızı istiyorum efendim.
<laughs> Şimdi Tayyip Erdoğan olmasaydı muhtarları kim tıngılıyordu ki?
Evet.
Muhtar Cumhurbaşkanı'yla tokalaşmak, başbakanla buluşmak mümkünatı var mıydı yani?
Evet.
Allah razı olsun bizi sarayda
İşte kıdemli muhtarlarımız bunun değerinin baş farkında arkadaşlar. Doğru mu efendim?
bizi sarayda Allah çok diyorum ya uzun uzun ömürler versin.
Evet, amin.
Bizi öyle ağırladı, uğurladı.
Ülkemizin ihtiyacı var.
Yani bilmiyorum. İnşallah bir yüzyıl daha yaşar ama Allah kurban olduğum Allah ona o kadar ömür veririm bilmiyorum ama yani benimkinden nasıl o adama versin. Yani ben bu kadar aşık olan bir insanım.
Evet, çok bu lafı çok Türkiye'de duydum sayın izleyiciler. Ben de çok seviyorum. Dün Sarıyaşı'da bir iki muhtar arkadaşımızla röportaj yaptım.
Ben bir Türkiye köyü yönetiyorum. Bu dünyayı yöneten bir kapasitede bir insan.
Evet.
İnşallah Allah benden asıl ona versin.
Evet.
Yani bu kadar aşık olan bir insanım yani o ayrı bir şey.
Evet. Sayın izleyiciler işte görüyorsunuz Türkiye'de.
Ha bir de anımız dedim hocam.
Evet, anınızı da anlatmanızı istiyorum.
<clears throat> İşte yıllardır ben ticaretle uğraşıyordum hocam. Aksaray'da benim lokantam vardı merkezde.
Evet.
Dediler Tayyip Erdoğan o zaman İstanbul Belediye Başkanı. İlk olduğu günlerin işte 2-3 ay sonradır yani.
Evet. Evet.
Gelmiş dediler. Ben de bir iki arkadaş vardı yanımda esnaf, onlar da esnaf arkadaşlar. Dedim gidelim Tayyip Erdoğan'ı görelim.
Evet.
Tabii biz Tayyip Erdoğan o zaman İstanbul Belediye Başkanı yani Türkiye'nin başbakan olacağı, cumhurbaşkanı olacağı.
Evet.
İnşallah bundan sonra da başkan olacak. Ben onun kendisine de söyledim orada.
Evet. İnşallah o zaten buyurun.
Şimdi <clears throat> vardık. Belediye vardık dediler. Aksaray'da merkezde Ulu Cami deriz. Camiye gitti. Camiden kapısında çıktı.
Dedim işte Sayın <clears throat> Başkanım ben Ağaçören Çatalçeşme Koyu Muhtarı Salih Çetin dedim. Omuzuma böyle attı elini. Tabii ben gencim. 22-23 yaşında muhtar oldum.
Evet.
Dedi muhtarım dedi çok gencimizsiniz dedi. Dedim başkanım siz de gençsiniz dedim. <laughs> Ama dedi sana rağmen sen benden daha gençsiniz falan. Tahminim yanılmıyorsam 53 doğumlu kendisi.
Evet.
Ben 68 doğumluyum. Neyse öyle bir konumuz geçti. Daha sonra işte saraya gittik. Sarayda Cumhurbaşkanımız konuşurken işte bu muhtar bile olamaz bir ara dendi.
Evet demişti, evet.
Ha, haberlerde şurada gazetelerde falan geçti.
Evet. Gazete tamam hep yazdı, evet.
<clears throat> Şeyde cezaevinde girdikten sonra çıktıktan sonra da aynı kelimeyi söylediler.
Evet. Evet.
Ben de çıktım bağırdım. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanım size <clears throat> gazeteler, televizyonlar bas bas bağırıyordu. Muhtar bile olamaz diye dedim.
Evet.
Muhtarlar da bu kadar küçümsüyorlar. Ama dedim bu muhtarlar önce dedim sizi başkan, genel başkan yaptı AK Parti'ye, daha sonra dedim başbakan yaptı.
Evet.
Daha sonra dedim Cumhurbaşkanı yaptı. Allah kısmet ederse dedim bundan sonra da dedim başkan yapacağız dedim.
Başkan yapacak.
Sağ olsun 450 kişilik bütün Cumhurbaşkanımız da içinde olmak şartıyla alkışladılar.
Evet.
Öyle bir de mazimiz geçti.
Evet.
Daha sonra da resimde de 23 sene geçti. Aynı konuyu anlattım. Resimde Aksaray'a geldiğinde hatırladı.
Evet, hiç unutmaz.
Dedi ben dedim şu şekil bir zaman dedim şu şekil şurada şurada karşılaştık dedim.
Çok kuvvetli bir zekası var.
Karşı karşıya geldik. Düşündü ne etti dedi. Geç muhtar, hatta geç muhtar da ismimi koydu.
Evet. Evet.
Sayın Valimiz falan da öyle hitap ederlerdi.
Evet.
Oradan tanıdı, öyle bir konumuz geçti. Allah inşallah bu adama çok uzun uzun ömürler verir. Yani bir kurdum muhtarı var bizim Gokkaya'nın.
Evet.
O da kendisi de söylüyor orada ama ben diyorum mahsus ona takılıyorum. Sen yalakalık yapıyorsun diyor ama o yalakalığı ben daha fazla yapıyorum. Çünkü o adama aşığım yani.
Yok estağfurullah.
Gerçekten <laughs> yani ama gerçekten
Yani şimdi Cumhurbaşkanımızın Türkiye'ye bize kazandırdıkları şeyleri göz ardı edemeyiz. Doğru mu efendim?
şimdi hocam nasıl anlatayım? Ben diyorum 25 yıldır yani dedim ya muhtarı kim takardı?
Evet.
Yani muhtarı kim bilirdi? Muhtarı kim tanırdı? Dedim ya ben ilk muhtar olduğumda 2 lira maaş. Bir paket sigara parası. Ha, bizdeki maaş amaçlı değil. Geçtiğimi verdim ben bu muhtarlığa.
Doğru.
Ama şu anda tabii Sayın Cumhurbaşkanım, Başbakanımız geçmiş Davutoğlu işte 1300 lira olunca ben geçen sene ben diyordum ben muhtarlığı yapmayacağım.
Evet. Evet.
Bazı arkadaşlara öneriyordum gelin muhtar olun. Deli oluyorlardı. Ne diyorsun ya sen? Ben senin gibi yapamam. Ya senin yaptığını yapamam diyorlardı.
Evet. Evet.
Ama şimdi 4 sene önceden de aday oluyorlar.
Evet.
<laughs> 1300 lira olayı duyunca ha, maaş için muhtarlık yapılmaz.
Doğru. Evet.
Bu gönül sevda işidir.
Evet.
Yani vatandaşını sevmek, hizmet olay çok farklı bir olaydır. Yani bunları bilmiyorum. Ha, işte ben dedim ya, benden önceki muhtarlarımızı çok seviyorum. Gerçekten onlar da el öpülecek insanlar ama Çok şeyler yaptığıma inanıyorum.
Evet. Evet. Köylümüze hizmet yaptılar.
Vatandaşı 24 saat hizmetini.
Ne yaptık efendim? Onu da söyle, bu arada şey yapalım.
Şimdi hocam bu arada <clears throat> köyümüzün imam evi yoktu başta.
Evet.
İmam evini yaptım. Daha sonra okulumuz açıktı o zaman. Şu anda okulumuz kapalı.
Evet.
Okulumuzun iade duvarını yaptım. Okulun lojmanını yaptık. Okulun tamiratını yaptırdık. Araziye 2-3 tane köprü yaptırdım. 8-10 bin metre taş döşettirdim. Ya nasıl söyleyeyim, şeyi yaptırdık. Su depomuz, yani su içilmez haldeydi.
Evet.
50 tonluk şu anda bir depo yapıldı. Mükemmel bir depomuz yapıldı. Allah kısmet ederse yetkililerde genel sekreterimden de bunun sözünü aldım.
Evet.
Kaymakam Bey'den de aldım bunu. Sağ olsun, Allah razı olsun. Oranın tekrar şebekenin borularının değişmesi için daha başka yerden bir su ilave, suyumuz yetersiz ilave edeceğiz.
Evet.
Tekrar bir su, kaçıncı suyu ilave etmem de bu son edeceğiz inşallah kısmet olursa.
Evet.
Yani şu anda bilmiyorum ki yani aklıma gelenlerden neler yapmadık ki vatandaşı şart.
Evet. Parke taşlar yapılmış sayın izleyiciler.
Diyorum he, 8-10 bin metre taş döşettik. Köyümüzde görüyorsun.
Köy çok güzel, merkezi bir yerde.
He, yollarımız mükemmel. Yollarımız güzel. Şey yok. İşte araziye şey, şu aşağıda bizim şey yolumuz var. Yenceköy bağlantı.
Evet.
Şu viraj var orada.
Evet.
Buradan geçilmez haldeydi. Hatta bir kısımda soğutlar ağaçlar benim idi.
Evet.
Vatandaşın onları hep söktürdüm. Temizlettik, genişlettik. Daha sonra köprüsünü yaptık.
Abi o viraj bir de çok, o virajın ben giderilmesini istiyorum. Çok viraj orası ya.
Şimdi hocam daha önce halini görsen yani bir araba geçemezdi oradan.
Yani evet.
Şu anda dedim ya, ceviz ağacına varana kadar evet.
Evet. Genişlemiş doğru. Bayağı genişlemiş ama çok bir viraj var orada.
He, orada ceviz ağacını dahi söktürdüm ben.
O virajı giderilebilir sayın izleyiciler.
He.
Onu belirtmek istiyorum.
İnşallah önümüzdeki günlerde bir daha nasip ederse Allah.
İnşallah.
<laughs> Kurban olduğum Allah. Hayırlısı etsin, hayırlısı etmesin.
Evet.
Kısmet ederse daha bir eksiklerimiz var tabii. Hepsini de bitirmedik.
Evet. Ya insanın ya olduğu yerde mutlak yeni ihtiyaçlar hasıl olur.
Ara... Aynen, aynen.
İhtiyaçlar bitmez. Güzel hizmetler yapmışsınız. Tabii biz de basın olarak halkın düşünüyoruz. İşte o yol bayağı virajlı. İnşallah orası da düzeltilir. İşte
İnşallah.
yol çalışmaları yapılıyor, gördük burada. Arkadaşlar çalışıyorlar. Başta Aksaray Valimize, ilçe kaymakamlarına ve özellikle muhtar arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada birlik içerisinde mücadele ediyorlar. İl Genel Meclis Üyesi az önce bir arkadaşla tanıştım Ortaköy'de.
Evet, evet.
Güzel, biz dedim her zaman size teşekkür ediyoruz. Muhtarlarımız da teşekkür ediyor. Genel Sekreter Ramazan Bey'e vatandaşların sevgisini, evet.
Ramazan Bey hemşerimiz olur. Yıllarda bir dostluğum var. Kendisiyle gerçekten mükemmel.
Bu bu buralıymış efendim.
Tabii de şurada Kurdini koyumuz var.
Evet.
Kendisi oralı. Daha önce sosyal şeydeydi, il müdürüydü orada.
Evet.
Şimdi genel sekreterimiz gerçekten mükemmel bir insan. Yıllara dayandık da bir dostluğumuz var.
Evet.
Yani abi kardeş böyle bizim samimiyetimiz var. Ha şimdi eski valimiz de gerçekten mükemmel bir insandı. Şu anda da işte biliyorsun şey ne oldu. Gidip daha vali bey'le de şimdiki valimizle tanışamadık. O da mükemmel bir insan gibi gözüküyor.
İnşallah size bir toplantı yapar.
Yani öyledir. Şu anda biz iyi olursak herkes iyi olur.
<clears throat> Evet.
Ama biz kötü olursak herkes kötü olur. Mükemmel bir kaymakamımız var. Kulakları çınlasın. Çok da takılır bana. Ben de <laughs> <laughs> Ben de kendisine takılırım.
Evet.
Gerçi Ortaköy'ün de mükemmel bir kaymakamı var.
Evet. İyi ki kaymakamımız da güzel.
Yani sağ olsun ara sıra varız çayını içeriz. Yani olmazsa olmazlarım yok. Yani bir ufak tefek işlerimiz düştüğü zaman da sağ olsun elinden geldiklerinde geri bırakmazlar yani.
Evet.
İyilerdir.
Sayın izleyiciler, ilçe biraz 2700 nüfusu var. İlçenin gelişmesi için biz buraya bir yüksek okulun bölümlerinin getirilmesini istiyoruz. Abalı köyünden Yılmaz Ekinci abimiz de bunun mücadelesini o da verdiğini belirtti. Tanır mısınız efendim?
Hı hı. Tanıyorum, tanıyorum.
Yurt dışında Küba'da yaşıyor. Orada da bir vakfın da başkanlığını yapıyor derneklerin.
Hı hı. Evet evet başkanım.
Onunla da bugün röportaj yaptık. Çok değerli bir arkadaşımız. İnşallah biz de yetkililerden bu Ağaçören'in gelişmesi için, göçün önlenmesi için mutlak yüksek okulun birkaç bölümünün buraya açılmasını istiyoruz. Yöre halkını anlatsam, ne kadar anlatsam gelip görmeniz lazım sayın izleyiciler. O kadar misafirperver, cana yakın ki çok güzel insanlarla tanıştım Ağaçören'de.
Şimdi hocam,
Bütün muhtarlarımıza özellikle çok teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel ağırladılar. Tabii işte burada da bizim bir abilerimiz, kardeşlerimiz oldu. İnşallah ömrümüz yettiği müddetçe gelip ziyaretler edeceğiz. Ama biz ilçenin göç vermemesi için, gelişmesi için, esnafın yüzünün gülmesi için mutlaka yüksekokul açılmasını istiyoruz. Bir öğrencimiz, evet.
hocam okuldan önce bir de Sayın Başbakanımıza, Cumhurbaşkanımıza inşallah bizim sesimizi duyar, duyar inşallah.
Evet.
Şimdi ben 3 tane çocuk okutuyorum hocam.
Evet.
Ha, benim çocuğum işte 17 Aralık 25 şey, yok 25 Aralık 17 ne? Bunların ayağa kalktı 20, he 17-25 Aralık'ta.
17-25 Aralık. Evet.
Bu sahtekar hoca.
Evet.
Şimdi terbiyem de müsaade etmiyor. Çok çok şeyler söyleyeceğim.
Ne kadar cümle söylesek vatan haini diyelim.
He, yani çok şey vatan haini bir insan.
En güzel vatan haini diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi hocam önce diyoruz ki biz 2 yıllık üniversite diyoruz değil mi?
Evet.
En azından bir üniversite gelsin Ağaçören'e diyoruz.
Evet. Evet.
Ben de şunu diyorum. Üniversite gelmeden önce yurdu gelsin. Şimdi hocam ben 3 tane çocuk okutuyorum. Benim çocuğum üçü de İlahiyat Fakültesi'nde okuyor.
Evet. Evet.
Şimdi bir tanesi kız çocuğum. İmam Hatip Lisesi'nde okuyor.
Evet.
Aksaray'da bu okul.
Evet.
Anadolu Merkez İmam Hatip Lisesi.
Evet. Yurdu yok mu efendim?
Bu okul, bu devlet bu okulu yapmış ama yurdunu yapmamış.
Evet.
Şimdi hocam kız çocuğudur. Götürüyorsun bunu Aksaray'a okula veriyorsun.
Evet.
Bu çocuk nerede kalacak?
Evet.
Ha o zaman ne yapıyorsun? Diyorsun ki ya Süleymancılar ya da Fethullahçılar.
Evet.
Eletiyorsun yurduna pazarlık yapıyorsun 2 lira 3 lira 5 lira neyse.
Evet.
Diyorsun güvenilir yer burası diyorsun.
Evet.
14-15 yaşındaki çocuğu götürüp de orada bir eve varsayalım ya da bir yer başka güveneceğin ya ben 70-80 kilometre aram.
Evet. Ama ben evet.
Bu çocuğa diyorum devletsin. Devlet her şeye yetişir.
Evet.
Bu sahtekarların eline, bu teröristlerin eline vermeden bu okulu yaparken lisesi olsun veya üniversitesi olsun.
Evet. Evet.
Bu okulu yaparken daha önce yurdunu yapsa da ha ondan sonra da şunu dese hocam bak. Ben yani bu cahil kafamla söylüyorum bunu.
Evet.
Ben ilkokul mezunu birisiyim yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
De dese ki yani insanın gelir durumuna göre sen bir devletsin yani. Devlet demek büyük bir şeydir yani.
Evet. Doğru tamam.
Dese ki benim aylık gelirim ne kadar? 5 milyar.
Evet.
Çocuğun gideri ne kadar? 300 lira.
Evet.
Sen bana dese ki sen 500 lira vereceksin.
Evet.
Ben seve seve veririm onu. Ha tabii yani benim çocuğum şu anda İlahiyat Fakültesinde okuyor.
Yurt olsun diyor ve devlet bunun ücretini de alsın. Evet.
Ben bunu nereye götürüp de vereyim hocam? Bir cahil çocuktur. Köyden çıkmış şehre gitmiş yani.
Evet.
Ele diyorsun güvenilir ya Süleymancı diyorsun ya Fethullahçı diyorum.
Evet.
Mesela ben büyük oğlumu lisede şeye verdim. Bunların dershanesine verdim.
Evet.
Sabah dershanesine.
Evet.
Bu 17-25 Aralık şeye çıkınca 4 ay mı 5 ay mı kaldı?
Evet.
Dedim ki çocuğa kesinlikle dedim orada durma. İstersen hiçbir üniversite kazanma.
Evet.
Orada durmayacaksın, geleceksin koyda benimle çalışacaksın dedim.
Evet.
Anında aldım şeyden.
Evet.
Yani
Bu evdeki çocuk mu şimdiki?
evet şu anda İlahiyat Fakültesi 3.
Evet.
sınıfta okuyor. Yani çocuk şimdi Süleymancılar'da kalıyor.
Evet.
Ha devlet diyor buna üniversitesini açıyorsa bu üniversite açmak değil.
Bir çözüm bulsun. Anladım muhtarım. Şimdi ben onu evet.
Üniversitenin en önce bence bunun yurdunu açması lazım hocam.
Mutlak yurtlar yapılıyor.
Ha ondan sonra da
Üniversitelere yurtlar mutlak yapılıyor da bizim muhtar arkadaşımızın söylediği sayın izleyiciler, ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti müritler ve şeyhler, cemaatler ülkesi olamaz demiş. Doğru mu efendim?
evet aynen.
Artı Diyanet İşleri Başkanlığı'nı da kurmuş. Doğru mu efendim?
Aynen aynen.
Bizim önderimiz ne olmalı sayın izleyiciler? Kur'an-ı Kerim olmalı. Devletimiz sağ olsun her köyde camimiz var. 2-3 tane camisi olan köylerimiz var. Doğru mu efendim?
Aynen.
Öğrencilerimize, vatan bizim çocuklarımıza camilerde Kur'an-ı Kerim öğretilmeli. Her kişi gidip istediği gibi camide ibadetini yapabiliyor arkadaşlar. Yani bu cemaatlere artık devletimizin müsaade etmemesini istiyoruz. Hep kandırıldıktan olmaz arkadaşlar. Bak işte muhtar arkadaşımız da çocuğu da mağdur duruma düşmüş. Doğru mu efendim?
Aynen.
Yani Türkiye'de bunun gibi birçok vatandaşımız mağdur duruma düştü.
Devlet okulu yapmadan yurdunu yapacak hocam.
Evet.
Bu sahtekarların, bu teröristler ha ondan sonra senin çocuğun ne yapıyor?
Evet.
Köyden gidiyor hocam bu çocuklar cahil bir yer görmemiş.
Evet.
Ondan sonra bu çocukları eğitiyorlar, terörist yapıyorlar ya.
Evet.
Ama bu ananın babanın suçu nedir?
Evet.
Benim bildiğim devletin inşallah Tayyip Erdoğan'a buna ulaşır. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza bu okuldan önce yurdunu yapar.
Evet. Ulaşır. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu mutlak dinler. Evet. Şöyle söyleyeyim. Ben zaten Sayın Cumhurbaşkanımızı çok seviyorum. Daha önceki röportajlarımızda da söyledik. Dün işte bir arkadaşım ya Süleyman Bey sen dedi bizden daha çok şey yapıyorsun Cumhurbaşkanı. Yani şimdi ben her gittiğim yerde söylüyorum. Ben gençliğimde köyümüzde 3 tane traktör vardı, 3 tane de otomobil vardı. Ama şimdi her evde 2-3 tane traktör var, 4 çeker, 3-4 tane araç var, otomobil var, kamyon var, tır var.
Aynen.
Yani geldiğimiz noktaya bak.
Hocam çalışan insana her şey var.
Doğru mu efendim? Evet, çağ atladık. Yani ülkemizin geldiği şeye bak.
Hocam ben ticaret yapıyorum bak az önce dedim ya.
Evet.
Tabii bizim babadan geldi maddi durumumuz zayıf.
Evet.
Dünyaya yeni yeni geldik, atandık yani.
Evet.
Şimdi dedim kahve işi yaptım, lokanta işi yaptım, hububat aldım sattım, bazen araba aldım sattım.
Her şey yaptım.
Ufak tefek canlı mal alım satımı yaptım.
Evet.
Çok şeylerle uğraştık. Şimdi 88 mi? Yok, 98'de. Araba alacağım.
Evet.
Araba alacağım.
Evet.
Kırşehir'ine gittim. Yanımda bir iki arkadaş daha var.
Evet.
Biz kambur deriz, minibüs.
Evet.
92 model bir araba.
Evet.
Galeride yanında 94'te bir yeni model bir minibüs duruyor.
Evet.
Baktım şöyle minibüse, o zaman 6800 lira istedi. Benim cebimde 2,5 milyar param var.
Evet.
O kambur 2,5 milyara aldım. Halen o araba gözümün önünde durur. Ondan bu tarafa Allah dedim ya az önce, benim ömrümden alsın o adama versin.
Evet.
Türkiye'ye çağ atlattı. Dünyaya Türkiye'yi tanıttı. Ben şu anda 5. sıfır arabamı aldım.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Bak 5.
Evet.
sıfır arabamı aldım. Ha, bir 5 tane araba alın, 5 tane de araba alacak. Allah kurban olduğum Allah imkanlar çalışıyoruz yani, imkan verdi.
Allah daha ziyade etsin. Çalışana daha ziyade versin.
Ha şunu söyleyeceğim hocam. Çocuk işte Kayseri Erciyes Üniversitesi'ni kazandı.
Evet.
Bunlar nereden geliyorlar, nereden şey diyorlar? Bu Fethullah denen adi şerefsiz insan elemanları.
Evet.
Ağaçören'deyim, beni her gün arıyorlar. Çocuk da Erciyes Üniversitesi'ni kazandı, İlahiyat Fakültesini.
Evet.